Evet, bu sorumuzda arkadaşlar bakın 4 litrelik bir kap önce 5 eşit bölmeye ayrılıyor. Sonra da her bir bölmede 4 parçaya ayrılıyor. O zaman toplam 5 çarpı 4 20 parçaya ayrılmıştır diyebiliriz. Peki 20 parçanın toplamı ne kadardır? 20 parçanın toplamı 4 litredir. O zaman 20 parçanın toplamı 4 litre ise bir parçanın uzunluğu, büyüklüğü 4 bölü 20 litredir. O zaman 2 ile sadeleştirirsek 2 bölü 10, ondalıklı yazarsak 0,2 litredir. Peki kalan su ne kadardır? Kalan su 4 bölme burada, 3 bölme de burada. Toplam 7 bölmelik bir su kalmıştır. Yani 7 parçalık bir su kalmıştır. Her bir parçanın büyüklüğü 0,2 litre ise 7 parçanın büyüklüğü 7 çarpı 0,2, 1,4 litre su kalmıştır. Peki toplam suyumuz ne kadardı? 4 litre. 1,4'ü çıkartırsak geriye demek ki kullanılan 2,6 litrelik suyumuz vardır. 2,6 litreyi de kesirli yazacak olursak 26 bölü 10, sadeleştirirsek 13 bölü 5. Bu kullanılan suyumuzdur. 13 bölü 5 litredir diyeceğiz. Cevap da D şıkkıdır.